Evet.
Tamam, eve atlamayayım o zaman. E nereye atlayacağım?
Lan tabloyu kırdım yanlış. Eren sen buraya geç. Gel bir de beni geç.
Geçelim.
Sana böyle söyleyeyim ben.
Oo.
Büyük ödül. Ne bu? Lan nereye ışınlandım? Ben buradan düşersem alt F dörde koyarım.
İhsan'ı geçmek isteyenler yoruma yazsın.
Ee?
Hadi. Ya! Ya.
Ya!
Ama
E tamam, buradan nereye?
şeye kadar geldim, son bloğa kadar geldim ya.
Ay geçtim mi pardon? Oğlum ne ezik adamsın ya.
Ya sus, düştüm işte ya.
<laughs>
Başlarım yapacağınız işe ya. T P kullanıyorum ben ya.
Oğlum T P at bari. Niye seyirci moduna geçiyorsun?
Ya dur ya.
Arkadaşlar Erenix hileci. Bak bir de <laughs> Adventure'a geçti. Ay şeye geçti.
Aa, tablo var lan burada.
Ben koydum.
Tamam, lazım olur belki. Sen geçtin burayı.
Yok.
Hı. Geçtin işte.
Yok oğlum, buradan sonrası da var. Asıl zaten buradan sonrası.
Yan.
Sen oradan geçemezsin.
Nereden?
Şuraya atlayacaksın.
Ha, kolaymış.
Daha kolay. Atla bakayım.
Buraya mı geçiyorum şimdi? Nereye? Aa.
Şuraya şuraya.
Lan arkada işte giriş.
Tamam orada, orada atlayabiliyor musun? Dene bakayım ha. Hadi dene.
Yok yok yok.
Bak ne yap biliyor musun? Hayır öyle atlarsan yapamazsın. Kırmızının üstüne çık, köşesine geç, en köşesine bak. Şöyle şu şekil. Beni izliyor musun?
Dur dur. Hayır, izlemiyorum.
İzle.
Dur he.
Bak. Geç köşesine kırmızının şu şekil.
E. Hı.
Double jump yaparak turuncuya atla, ondan sonra oraya atla.
Double jump mı yapayım?
Yani bir blokta iki kez zıpla işte.
He.
O, oraya girerken shift bas.
Ya shift bas diyor. Nasıl basayım hepsine?
Ben öyle yaptım. Beni ilgilendirmiyor. Nasıl yap?
Aa, ben shift'i mouse'a atacağım.
Ben geçiyorum bak Eren, geliyorum.
Ha, neredesin? Ha, atla. Hop.
Hayır! <laughs> Ya çık git lan. <laughs>
<laughs>
Gel ben seni şuradan boostlamaya çalışayım. Turuncuya gel.
Atlıyorum.
Hayır hayır atlama, ben buraya boostlayacağım. Bu tarafa boostlayacağım.
Ya oraya mı?
Aha.
Dur.
Zıpla.
Dur. Heh, bu zıplıyorum, hazır mısın? Çekil.
Bir. İki. Üç. Hadi lan.
Oo. Sen vurunca aşağı atıyor beni.
Oyun şey yapmış onu.
Şimdi ne yapacağım?
Lan suyu koyamıyorum.
Oo.
Hayır. <laughs> Tamam tamam clear çektim.
Suyu kullandım mı?
Koyamadım ki Adventure'da olduğum için.
Hayır, o değil de ben burada nereye gideceğim? Gelsek.
Oradan işte gözüken bloğa atlayacaksın. Ananın.
Oha.
Ananın a Özür dilerim arkadaşlar.
Atladım.
Bak.
Sonra şuraya atlayacağım.
Ha, oraya atlayacaksın.
Tamam. Çekil ama çekil bak.
Çık ben atlayayım.
Oh.
Şuraya geç biraz daha. Şuraya geç biraz daha.
Tamam. Nereden atlayayım? Buradan mı? Köşeden mi?
Atla işte oğlum.
Saymam ki.
Ya hayatta kalmayı açma oğlum ya.
Neredesin sen? Oğlum sen neredesin?
T P at.
Ya ne?
Bak buraya geldim.
Benim olduğum yer nereye?
Şu aşağısı oraya T P at, T P atıyor yukarı işte. Şuradan gideceğiz.
Oraya mı atlıyorum şimdi ben?
Allah sana kalmış istersen bir yere.
Tamam.
Çık.
Şimdi. Hı.
Slime bloğunu atlayacağız.
Oo. <laughs> Hı? Lan ne oluyor?
Lan. Boostlasana beni.
Sen niye ışınlanıyorsun?
Ya sus ya. <laughs> Bus Geçemeyiz oğlum öbür türlü.
Tam T P hakkın gitti.
Boostlasana beni. Hayır hayır.
Hadi koş.
Boostla beni.
Tam koş, vuracağım.
Bir, iki, üç. Baya güzel. Aa, geçtim lan. <laughs>
Bayağı güzel değil mi? Sen boostla beni.
Hadi. Hadi bir, iki.
iki, üç. Ya senin boostlayacağım.
<laughs> Bir daha gel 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 bir daha bir daha. Hadi. Dur şuraya geçeyim.
Ben senin boostlayayım.
Hayır ben geçtim oğlum, seni seni geçmeye çalışıyordum.
Tamam. Atlıyorum.
Tamam.
Ya atıyorum da öne atıyor ya. Hay ananı ya.
Bir dakika ben bir normal deneyeyim. Ben bir normal deneyeyim.
Ya dur bir. Tamam. Gel. Geçtim ben valla normalce. Tamam.
Ben de geçtim. Ee,
<laughs>
e sen kal şimdi orada ha.
Ben niye kalıyorum?
Öleyim bari de. Yanmak istemiyorum artık ya. Yeter ya.
Nereye atlıyoruz?
Anne nereye atlayacağız?
Lan aa. Uçuyorum lan. <laughs> Dur bakayım nereye kadar gidiyor. Bir dakika, görünmez yol mu yoksa? Yo. Dur bakayım. Oğlum görünmez mi atlıyoruz?
Evet.
Eyvallah.
Lan sen ne yapıyorsun? Nasıl geçtin oraya?
Eyvallah, sayende geçtim.
Oğlum öyle öyle olmaması gerekiyor.
Bana ne? Lan nasıl öyle olmayacak?
<laughs> Tamam yukarıdan gideceğiz, yukarıdan.
Geçtim ben. Sayılır mı?
Hayır. Aa.
Bozduk buraya.
Tamam. E, anan.
Ya nasıl ya? Aslında yere bakarak oynamak lazım. Nerede? Ha.
E buradan nereye atlayacağız? Şuraya mı atlayacağız direkt?
Hayır. Benim az önce gittiğim yere gideceksin.
Nereye?
Tuşa basacaksın. Tuşlardan gideceksin. Çok zor lan bura. Ya nasıl aşağı düşüyorum ben?
Değil mi şöyle yapınca şey gözüküyor mu bloklar? Aa, kırdım lan.
Gözüküyor mu? <laughs> Sen niye kırdın?
Tamam dur koyuyorum. Dur. Heh koydum. Bence elimizde böyle oynayak gel.
Sen görebiliyor musun?
Evet.
E haksızlık.
Tamam işte böyle oynayak dedim.
Creative'de mi oyn-
Ha dur elim hayatta kalma olursak dur blok gözüküyor dur.
Ha?
Tam gözüküyor gel gel tamam. Hayır ben macera modunda al. Yo gözükmüyor. Öf. Hı.
Parkur yapmayı bilmiyorum. Parkur map'i aç diyorum. Allah.
Zor maç dedim ben sana.
Ben de bilmiyordum ki zor oldu.
Kim koydu bunu ama buraya?
Sen koymuşsundur.
Yeter ya.
Ruh kumları çok tilt orada ya.
Evet ya.
Ama geçtim. Buradan nereye? Ee, ben niye geçtim burayı? <laughs> Ananı
Ne oldu?
Oha, diamond block var. Eren demir kazan var mı?
Yok.
Ya dur ya.
on iki mi? Adam on ikiye geçti.
Ne oğlum? Sen daha yedidesin. Ezik.
dokuza geçti.
Eziksin oğlum sen. Sus.
Slime'a mı atlayacağım?
Neye?
Renkli yerlerde.
Slime'a atlayacaksın evet.
Atladım olmadı.
Hop. on dokuz. Ay on üç pardon. Ben vagon istiyorum. <laughs> Bana vagon verin. Ben buradan gideceğim.
Ne diyor? Aa harbiden vagon, vagon veriyor lan.
İhsan senin merdivenler iyiymiş ya, geçtim.
Değil mi? Allah!
Senin yazını da gördüm. Şimdi bu ağaçlı yerden nereden gidiyoruz peki? Şöyle geçtik. He.
Onu hiçbir fikrim yok.
Nasıl yani?
Bayağı hiçbir fikrim yok.
Adam geçmeden burayı.
Crafting table yapa yapa geçtim ben orada.
Oha! <laughs>
Ne oldu?
Yukarı bak.
Nereye?
Sen neredesin? Madenli yerdesin.
Ha.
Oyun açığı bunu buldum.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım bu.
Minecart'a mı oturdun? Ne
Hayır. Neresi buraya? Dur.
yaptın ki?
O ağaçlı yerde ağacın tepesine çıktım. Şu an her yeri görebiliyorum.
Ha.
Bak yukarı bak yukarı.
Öldüm ki. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Gel gel buraya gel.
Geldim. Minecraft oturayım mı vagona?
Otur minecart'a, şeyde iniyorsun. <laughs> Haremde iniyorsun.
<laughs> Oturmuyor.
Nasıl oturmuyor?
Basıyorum o kadar.
İşte iki şey dört beş tane olduğu için olabilir.
Bu arada ben yukarıdayım ya, yukarıdan yol varsa var mı? Geçeyim ben. Yok galiba.
Yok bilmiyorum, ben şu an madenden geçiyorum. Ay babanın şarap çanağına.
Allah düştüm aşağı. Minecraft, Minecart. Bu ne? Basınca. Oturdum.
Oturuyorsun işte. Beni bekle.
E tamam.
<laughs> İn burada, burada iniyorsun <laughs> burada. Nereye gidiyorsun?
Heh. Tamam sonra. Aha madene geldik. Tamam. Ya. Bir dakika. Oraya nasıl çıkacağım? Ha? Şuradan mı? Yok. Çık. Ananın.
Ananın.
Çıktım. Çık. Buraya çıkmıyor ama.
Çıkıyor, ben çıktım. Hadi görüşürüz. Hadi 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 Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.
Ama
Ee, buradan aşağı. Ee, buradan nereye? Ee.
nereye düştün?
Allah belanı versin oyun.
Ee, atlayayım mı aşağı?
Aa sen ne yapıyorsun orada?
Çıktım da.
Dur.
Lan.
<laughs>
Tamam. Nereye? Atlamıyoruz değil mi oradan?
Atlıyoruz oğlum. Tamam öldüm ya.
Ee, atladım. Bir dakika, bir dakika, çözdüm olayı, çözdüm.
Şuraya şuraya.
Hı. Heh. Heh.
Hayır ya vuramadım.
Seni geçtim sonunda. Aa, kapı. Bir dakika, kapıyı kapat. Nasıl ya?
Ne diyor? Aa.
Ananı. Ana.
Lan kapıyı kapatınca <laughs> teleportluyor.
Bir dakika, hayır. Go up. Ha, aşağı düştüysen buraya çık geri tekrar diyor.
Basma ona, sen basınca bana, bana, bana da şey yapıyor.
E düştüm, ne yapacağım?
Ananın.
Ya yeter ya.
Bak gel gel oradan. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir dakika. <laughs> Hayır, buradan nasıl? Anlamadım ki ya. Hı, tamam. Bir dakika hocam, ne yapıyorsun sen ya?
Ya sus Eren ya. E. E. Crafting table falan mı yapacağız?
Yanlış yere mi geldik?
Sen büyük ihtimal. Nereye gideceğiz oğlum?
E buradan yol.
Giriş nerede peki?
Bir dakika. Buradan mı gireceğim?
Ha şurada lan, çık çık. Çık.
<laughs> Lan?
<laughs> Lan.
Nasıl yap? Ha. Hocam sen biliyorsun bunu.
Aa pistonlu yer.
Ya kim kapatıyor pistonu?
<laughs> Kendi kapanıyor oğlum. Ah be. Hadi ben basacağım, sen git. O bas, basıyorum lan sürekli. Eren şuna basılı tutsana. <laughs> Basılı tutsana. Full bas. Full bas. Ha, <laughs> eyvallah.
Oo.
Hayır. Lan niye kırıyorsun?
Kırdım. Sen bas bu sefer. Dur yapacağım ben. Bak bak dur. Bastım.
Hadi. Ee, beklersen öyle.
Dur. Nasıl yapacağım? Bastım. Aa geçmiştim. Oğlum T P yazacağım ama T yazıyorum.
Aa! <laughs>
Geçtim, geçtim. Vallahi geçtim.
Ya sen şerefsizsin ya.
<laughs> Hop hop hop. Öf. Nere buraya?
Dur bak sakın yapma. Dur. Gel. Gel gel.
Hı.
<laughs> Ya dur ya. Oha. Lan.
Aç aç.
Oy çok havalıydım. Ne diyor?
Kapı çaldı dur.
Carpet slime block. <laughs> Videonun içi. Bir dahaki bir şeydi.
Bir dahaki part bölümü. İkinci bölüm gelecek. İyi günler, görüşürüz. Hani bitmedi.